Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Evet, herkesten bu video için öncelikle beğenileri alalım. Gerçekten Perşembe fikstürlerine çok güveniyoruz. Bugün de özel maçlar arasından sizler için beş tane maçı yorumlayacağız arkadaşlar. Sizler hazırsanız biz çoktan hazırız. Barrio sizler için beş tane maçı seçti. Birazdan kombine tercihlerini paylaşacak ama sizler e, gerçekten iddiada güzel kazançlar elde etmek istiyorsanız bu tercihlerin alt baremlerini canlıdan oran takip edip almanızda fayda var. Bu şekilde yaparsanız e, güzel kazançlar elde edebileceğinizi düşünüyoruz. Biz Telegram grubunda yıllardır bu stratejiyle güzel kazançlar elde ediyoruz. Hala katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirler. Hoş geldin Barrio, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun, herkese selamlar öncelikle. Evet, dediğin gibi güzel bir perşembe fiksü var. Takımlarımızın da maçları var. Fenerbahçe'nin Saint Gilloise maçı ve Beşiktaş'ta Ajax deplasmana gidecek. Bu maçları da değerlendireceğiz. beş tane maçın analizini yaptık. Birkaç maçımız sürpriz olarak değerlendireceğiz. Videonun sonunda da e, günün ikili tercihini, ikili kombinesini değerli videoda olduğu gibi söyleyeceğim arkadaşlarımıza. Yine skor tahminleri var. E, sarı kart tercihlerimiz de olabilir. O yüzden videolara, e, video atlatmadan dinlerlerse arkadaşlarımız iç, e, onlar için de e, faydalı olacaktır. Candan da zaten ekstra takip etmeleri gerekebilir maçları. Çünkü Avrupa maçları her zaman e, beklediğimiz düzeyde geçmeyebilir. Bazen yavaş başlıyor maçlar. Biz de candan takip ediyoruz. E, hepimize bol şanslar, güzel maçlar. Herkes hazırsa, beğenisini yaptıysa e, analiz kısmına geçelim.
Evet, e, güzel maçlar var. Temsilcilerimizin maçlarını da yorumlayacağız arkadaşlar. Buradan hem Fenerbahçe'mize hem Beşiktaş'ımıza da başarılar diliyoruz. Galibiyetleri de bekliyoruz. Evet, ilk maçımız Fenerbahçe Saint Gilloise maçı. Ee, burada Fenerbahçe'de moraller bozuk ama Mourinho e, bu maç öncesi bir e, moral konuşması yapmış. E, ben Mourinho etkisi bekliyorum. Güzel bir maç bekliyorum temsilcimizden. Sen neler bekliyorsun Barrio?
Evet, Fenerbahçe'de moraller bozuk. Taraftarın sosyal medyada e, Başkan Ali Koç'a yoğun bir istifa çağrısı e, devam ediyor. E, bunların eşliğinde bu maç oynanacak. Fenerbahçe yine kendi stadında tabii ki de taraftarı maça gidecektir. Statta da bazı tepkiler olabilir. Belli taraf hiç tepki vermiyor Fenerbahçe'de ama belli tribünlerin bayağı tepkili olacağını ben düşünüyorum. Mourinho etkisini bu maçta artık görmemiz gerekiyor. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nden elenen bir Fenerbahçe vardı sene başıydı. Ee, bazı oyuncular hazır değildi. Lig takımına elendi. Son derbi maçı da Fenerbahçeler için e, çok yıkıcı oldu. Benim de yakın Fenerbahçeli arkadaşlarım bayağı üzüldüler maçı ama e, sezon başı lig uzun, Avrupa macer- macerası da başlıyor. Fenerbahçe için bir fırsat maçı olabilir. Moral motivasyon toplaması adına iyi bir Fenerbahçe bekliyorum. Sahada daha agresif bir e, Fenerbahçe bekliyorum. Kadro kalitesi olarak da Saint Gilloise'ye e, nazaran çok güçlü bir Fenerbahçe olacaktır. Saint Gilloise oynadığı son dört maçta gol atamamış takım. Geçtiğimiz sene Fenerbahçe maçlarında da değerlendirmiştik ama oradan birkaç oyuncusu transfer oldu. Teknik direktör e, değişti. Önemli birkaç oyuncusu da takımdan ayrıldı. Sistem biraz boz, e, bozuldu. Son deplasman maçlarında da çok iyi oyun sergileyemediler. Az önce söylediğim gibi. E, agresif bir Fenerbahçe olacaktır. bir sıfır öne geçtiği senaryoda Fenerbahçe mutlaka ikinci, e, ikinci golde arayacaktır. Çünkü iç sahada bir şekilde e, Galatasaray maçında da hani üç bir gerideyken de yine birkaç pozisyona girmişti Fenerbahçe takımı. Burada ben ana tercih olarak tek tercihimiz var. Fenerbahçe takım bir buçuk üstü. Bunda yaklaşık e, bir elliye yakın oranı var Türkiye'de. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir. Fenerbahçe'nin e, kazanacağını düşünüyorum ama kazanırken bir sıfır bitmeyecektir. İkinci golü de Fenerbahçe atacaktır. Tek tercih Fenerbahçe takım bir buçuk üstü.
Evet, Fenerbahçe'mize güveniyoruz. Ev sahibi bir buçuk üst tercihini öne çıkardık arkadaşlar. E, ikinci maçımız Ajax Beşiktaş mücadelesi olacak. E, Beşiktaş'ımız zor deplasmana gidiyor. Nasıl bir maç bekliyorsun Mario?
Ee, Evet, Beşiktaş açısından hani fikstüre baktığımız zaman zor deplasmanlardan bir tanesi, ancak çok da e, yabancı bir e, takıma gitmeyecekler. Şöyle yabancı takıma gitmeyecekler. Ajax'ın teknik direktörü Türkiye'de de daha önce Alanya ve e, Karagümrük'te çalışmış Farioli. Farioli'nin oyun sistemi de biliyoruz. E, kaleciden itibaren sürekli pasla çıkan bir takım. Ligde de çok fazla tempoyu yükseltmedikleri maçlar var. Bu sene sürpriz mağlubiyetler, beraberliklerde e, almışlardı. E, o yüzden dengeli maç bekliyorum. Ben Beşiktaş'ı bu sene çok beğeniyorum. Oyun ezberi anlamında. E, bunu hafta sonu videosunda da e, Eyüp maçı için de söylemiştim. Oyun ezberi anlamında Fenerbahçe ve Galatasaray'a göre bir tık daha önde bir Beşiktaş var. Çok iyi bir ilk on biri var. Tecrübeli oyuncuları da var. E, şunu da söyleyelim. Van Bronckhorst Beşiktaş Teknik Direktörü geçmiş, e, geçmiş yıllarda Hollanda Ligi'nde şampiyonluk da kazanmış. Ajax'ın o stadın atmosferini de e, bilen bir teknik adam, mutlaka oyuncularını da ona göre e, hazırlayacaktır. Dediğim gibi Beşiktaş'ın kaybetmeyeceği bir mücadele olacağını ben düşünüyorum. Burada yüksek oranlı bir tercihe gittik. Tek tercihimiz var. Maç sonu beraberlik. Ben Beşiktaş'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. E, skor anlamında da aklımda bir birlik bir skor var. Ana tercihimiz, yani sürpriz olarak değerlendireceğimiz tercih maç sonu sıfır. Skor anlamında da bir birlik bir beraberlik bekliyorum.
Evet, bu arkadaşlar bu tercihimiz sürpriz bir tercih. Ee, ana tercih değil. Ee, sürpriz kuponlarına alınabilecek bir tercih. Hemfikirsek bol şanslar. Evet, Olimpik Lyon Olympiakos mücadelesi bir diğer maçımız. Ee, burada da e, ilginç bir maç olacak. Sen hangi tercihini çıkardın Mario?
Evet, baktığımız zaman Olympiakos geçtiğimiz senenin tabii Avrupa'da çok başarılı olmuş kulüplerinden e, bir tanesi. E, Fenerbahçe maçlarında da izlemiştik, sonrasında da bayağı ilerlediler. E, Lyon tarafından baktığımız zaman son hafta sonu gerçekten onlar için çok yıkıcı bir şekilde tamamlandı. Fransa Ligi'nde derbide biz de video analizi almıştık. Lyon Marsilya maçı iki buçuk üstü olarak ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı beş gol çıktı. Marsilya on kişiyle maçı çevirdi. üç iki kazandı. Marsilya zaten bu sene çok anlattık. Yine on kişili e, Lyon'da deplasmanda yendiler. O maç mutlaka Lyon taraftarını da e, biraz kızdırdı. Maç sonu biraz araştırdım sosyal medyadan da e, oyuncuların bu maçı biraz daha konsantre olacaklarını düşünüyorum. Çok defansı iyi olan bir takım değil Lyon takımı. Mutlaka hücumda bir şeyler üreterek bu maçtan e, galibiyet almaları gerekebilir. Hani gol yiyeceklerini de düşünüyorum ama bu maçı biraz Lyon tarafından ben e, değerlendirdim. Hücum gücüne güveniyorum Lyon'un. İç sahada son derbide kaybettiler Marsilya maçını. Olympiakos'un da birkaç e, eksiği de var. E, onlar da biraz defansif oynayacaklardır açıkçası ilk yirmi dakika, yirmi beş dakika. Burada yüksek oranlı yine bir tercih ettim. Lyon takım bir buçuk üstünü ben burada değerlendirdim. Lyon'un iç sahada iki gol atacağını düşünüyorum. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir.
Evet, Lyon'un gollerine güveniyoruz. Ev sahibi bir buçuk üst tercihini öne çıkardığımız maç oldu. Eintracht Frankfurt, e, Victoria Pilsen'i ağırlayacak. Gerçekten bu sene, e, Frankfurt, e, çok iyi formda olduğunu düşünüyorum. E, bu maçta bizi neler bekliyor sence? Frankfurt fırtınasını izleyebilir miyiz yine?
Evet, dediğim gibi Frankfurt gerçekten Almanya Ligi'ne bu, e, bu sene fırtına gibi başladı. Tabii ki de her maçı kazanmadılar ama e, kaybettikleri maçlardan bir tanesi Dortmund maçıydı. O maçta da yetmişten sonra iki gol e, yemişlerdi. Son dakika gol yemişlerdi. Son lig maçında da Mönchengladbach karşısında iyi bir oyunla iki sıfır kazanan bir Frankfurt vardı. Yine iç sahada seyircisi önünde Frankfurt'un kendi oyununu oynayacağını düşünüyorum. Çok iyi bir sistem takımı. Teknik direktörü de çok kaliteli bir isim. E, Toppmöller. O da gerçekten iyi bir teknik adam. İlerleyen yıllarda e, yaşı da çok genç olmamasına rağmen belki daha büyük kulüplerde de çalışabilir. Pilsen takımı zor maç kaybeden bir takım ama oyun sistemi anlamında Frankfurt'un çok üstün geldiğini düşünüyorum. İlk e, Avrupa Ligi'nde de ilk maçta kaybetmek istemeyecekleri Frankfurt. Burada ben e, yine tek tercih değerlendirdim. Frankfurt'un kazanacağını ve maçın bir buçuk üstü olacağını düşünüyorum. Bunda yaklaşık bir kırk oranı var. Güzel bir tercih. E, Frankfurt kazanır ve maç geneli bir buçuk üstü bu maçta bizim tercihimiz oldu.
Evet, Frankfurt'un, e, buradan, e, kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Maç genelinde iki gol de gelirse, e, bu tercihimiz kazanmış olacak. Sizler de hemfikirseniz bu tercihi kombininize alabilirsiniz. Son maçımız Roma Atletik Bilbao mücadelesi. Burada da güzel, zevkli bir maç olacağını düşünüyorum. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Bari?
Evet, dediğin gibi yani çok iddaa oranları üzerinden e, analiz yapmıyorum ama Roma'ya biraz e, düşük oran açmışlar açıkçası. Bilbao takımı iyi bir takım. Deplasmanlarda da e, son zamanda iyi bir performans sergiledi. E, yine deplasman e, deplasmanlarda oyunu gerçekten iyi oynayabilen bir takım. Atletik Bilbao kanat oyuncuları özellikle e, Nico Williams e, ve abisiyle birlikte gerçekten iki kanattan birden e, kontratakları çok güzel yakalıyorlar. Roma bu sene çok iyi başlamadı. E, bir kazanıyorlar, bir kaybediyorlar, bir berabere kalıyorlar. Yine dengeli maç olacaktır, zor maç olacaktır. Günün en zor maçlarından bir tanesi olacağını ben düşünüyorum. Burada Roma'ya güvenmektense ben Atletik Bilbao tarafının bir golüne güveniyorum. Deplasmanda yine kontrataklardan Roma'nın baskı yaptığı zamanlarda Atletik Bilbao'nun mutlaka pozisyon bulabileceğini düşünüyorum. Zaten oyun sistemi tamamen buna kurulu bir Atletik Bilbao var. Deplasman maçlarında özellikle. E, burada yine tek tercihimiz var. Atletik Bilbao'nun deplasman sıfır buçuk üstünü e, değerlendirdik. Yaklaşık bir kırk oranı var. E, bunu da söyleyelim. İsteyen arkadaşlarımız Bilbao'nun takım sıfır buçuk üstünü değerlendirebilir.
Evet, burada Atletik Bilbao'nun bir golü kazanmamız için yetecek arkadaşlar. Deplasman sıfır beş üst tercihini kombinemize aldık. beş maçı yorumladık. Bir sürprizlik. dört ana tercihlerden oluşan. E, bu maçlardan dört ana tercihten bize ikili kombine öner desem hangi maçları önerirsin Barrio?
Evet, kom, ikili kombine yap, e, yapmamız gerekirse tabii ki de ilk maçımız Fenerbahçe Saint Gilloise maçı olacak. Fenerbahçe'de mutlaka derbiden sonra ben büyük takım refleksi bekliyorum. Taraftarla birlikte, Mourinho ile birlikte. Hani e, bu maçta da olumsuz bir sonuç olursa işler daha kötü noktaya da gidebilir. Karşısında nispeten e, kolay bir rakip var. O yüzden Fenerbahçe takım bir buçuk üstü kombinemizin ilk maçı olacak. Fenerbahçe'nin iki gol atarı. Yana da Eintracht Frankfurt Viktoria Pilsen maçının maç sonu bir ve bir buçuk üstünü yaptığımızda güzel bir ikili kombine olarak duruyor. Beşiktaş maçının sürpriz söyledik. Skor tahmini yaptık. Lyon'un takım golü, e, takım olarak iki golü yüksek oranları var. Burada ikinci bir kombine yapmak gerekirse de Lyon takım bir buçuk üstü ve Atletik Bilbao e, deplasman sıfır buçuk üstünde ikinci alternatif bir kombine olarak da arkadaşlarımız değerlendirebilir. Güzel maçlar. Biz de canlı yayında hep birlikte takip edeceğiz. Fenerbahçe maçını ve Beşiktaş maçını, e, o maçları da izleyeceğiz. Aynı zamanda maçları Telegram'dan da takip etmeye çalışıyoruz. Sadece video analizi verip geçmiyoruz. Bu maçların hepsini e, canlıdan da takip ediyoruz. Canlı bahisleri de video maçlarımızı paylaşmaya çalışıyoruz. O yüzden Telegram'ı da arkadaşlarımızı katılırlarsa onlar için faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkürler Barrio. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadan izleyen dinleyicilerimiz, sözüm sizlere. Lütfen kanalımıza abone olup e, desteklerinizi gösterebilirsiniz. Lütfen videomuzu yararlı buluyorsanız beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.